RifleCX markasının temizlik ürünleriyle bir silah temizliği gerçekleştireceğiz. Ürünleri bir deneyelim, kalitesine bakalım. İşe yarıyor mu gerçekten? Elimizde silah temizleyici, gun cleaner, silah bakım spreyi ve namlu temizleme köpüğü mevcut. Aynı zamanda firmanın kendi özel olarak üretmiş olduğu havlusu, temizlik havlusu, temizlik bezi de mevcut. Gayet kaliteli. Şu şekilde çift taraflı, iki renkli. Olabildiğince farklı bir malzeme ve materyal kullanmadan bir silahın temizliğini gerçekleştirmeye çalışacağım. Atış esnasında bir poligonda, açık alanda atışa gittiğinizde veya herhangi bir operasyonda kolluk kuvvetleri için hızlı bir şekilde işlem sağlamaya çalışacağız. Başka hiçbir şey kullanmayacağım. Şöyle bakalım. Silahımız Glock 19. Bir poligonda yoğun bir atış attığınızı düşünün. Elinizde sadece bunlar var. Şöyle hızlıca bakalım. İlk olarak Gun Cleaner. Silah temizleyici sprey. Neymiş? Karbon, kurşun ve barut kalıntılarını hızla temizler diyor. Namlu içi, mekanizma ve hareketli parçaların derinlemesine temizlik sağlaması ve silahı temiz bırakması gerçekleşmektedir diyor. Bakalım. Bu arada arkadaşlar, ürünler Polonya menşeli bir firma tarafından üretiliyor. Türkiye'ye ithalatını yapan arkadaş adını unuttum şu anda. Firma olarak Fortify Armor, yanlış söylemiyorsam fortifyarmor.com üzerinden alabiliyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle reklam değildir. Getiren arkadaşı tanımam. Sadece ürünler kaliteli olduğu için bir video çekmek istedim. Ben yaklaşık bu ürünleri 5-6 aydır kullanıyorum. Bir bakalım temizlik spreyiyle. Şu an silahımız çok kirli değil. Gönül isterdi ki kirli bir silahla deneyelim ama silahlarımı düzenli bir şekilde temizlediğim için çok fazla kirli olmuyor. Genelde çok aşırı temiz de sayılmaz. Yaklaşık bir 2-3 ay önce temizlenmişti. Üstüne de bir 50-100 atış görmüştür. Yani çok kirli sayılmaz. Bakalım. Silahın her yerinde kullanabiliyorsunuz. Hiç korkmanıza gerek yok. Gayet tazikli bir şekilde.
Dediğim gibi silahım çok kirli olmadığı için normalde siyah suyun simsiyah olması gerekiyor. Ama silahımız temiz. Bakın gayet güzel, tertemiz. Bu firmanın Compressed Air dediği sıkıştırılmış havayla olan modeli de var. Ben de kompresör olduğu için ondan temin etmedim. Sonuçta çok uygun, ucuz ürünler değil. Bence fiyat performans ürünleri ama sonuçta belli bir meblağ ödediğiniz için ben almadım elimde kompresör olduğu için. Ama arazide Compressed Air modeliyle şu anda yapmış olduğum işlemi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Bu işlemin ardından Gun düzeltiyorum. Care Spray. Bakım spreyini sıkıyoruz. Bunu da silahın her yerinde kullanabilirsiniz. Ben sadece alt gövdenin mekanizmasına sıkıyorum. Gene de az da olsa kir çıkıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Gene havamızda kurutuyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Aynı şekilde üst kapak Gun Cleaner'la güzelce temizleniyor. Ardından havayla kurutuyoruz. Arkasından tekrar bakım spreyini sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi herhangi bir bez veya farklı bir şey kullanmıyorum. İcra yayımızı alıyoruz.
Gördüğünüz gibi herhangi bir fırçayla veya farklı bir şeyle temizlemiyoruz. Gelelim namluya. Namlu da aynı şekilde gun cleaner'ımızla güzelce temizliyoruz. Ardından kurutma işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi namlu köpüğüyle namlu içi temizliği yapacağız. Şöyle göstereyim. Aynı zamanda şöyle bir aparatı var. Uzun namlulu tüfekler için. Namlusu uzun tüfekler için şu şekilde şöyle gösterelim. Ucunu bu şekilde takıp, evet, ucunu bu şekilde takıp uzun namlu tüfeklerin 71 santim namlu da olsa rahatça temizliğini sağlayabilirsiniz. Namlunun içini temizleyelim. Şuradan da birazcık sokalım. Evet. Namlu köpüğünü de görüyorsunuz arkadaşlar. Birazcık bekliyorum. Bu da karbon, kurşun, bakır kalıntılarını çözmek için namlu içindeki pirinç kalıntıları olsun. Birebir bir ürün arkadaşlar. Adamlar güzel yapmış. Formülü güçlü. Gördünüz arkadaşlar. Şu an bunu harbiyle de temizleyebilirsiniz. Herhangi bir şu tarz namlu içi temizleme ürünüyle de temizleyebilirsiniz. Ben bu ürünle temizleyeceğim arkadaşlar. Şu şekilde arka taraftan sokuyoruz. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Daha ilk çekişte bile neredeyse hiçbir şey kalmıyor. Bakın arkadaşlar, bir kere daha yapalım.
Bir bakalım. Görüyorsunuz kupkuru. Gene bir hava vuralım. İyice kurutalım. Önemli olan hiçbir şey kalmaması. Görüyorsunuz tertemiz. Evet arkadaşlar. Şu alt gövdeyi biraz daha hava tutmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bez bile kullanmadım. Kendi havlusu inanılmaz güzel temizliyor. Ama hiç kullanmaya gerek bile duymadım. İstiyorsanız tabii ki şu şekilde tekrardan silebilirsiniz. Ama inanın gerek yok. Ürünler o kadar kaliteli ki arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Dediğim gibi Air Compressed ürünü var. Sıkıştırılmış sprey şeklinde hava. Ben de kompresör olduğu için almadım. Temizliklerimi burada yaptığım için. Ama atış alanları için, dışarıda çok yoğun atış yapanlar için tavsiye ederim arkadaşlar havayla temizlemeyi. Silahımızı gördüğünüz gibi tertemiz oldu arkadaşlar. Bir toplayalım. Resmen parlamış silah arkadaşlar. Ve kokusu da çok güzel arkadaşlar. Görüyorsunuz. Aynı markanın yağı da var. Ben şu an yağlama yapmayacağım. Silah zaten yağlı. Kendi kullandığım yağ budur. Aynı markanın yüksek performanslı, yüksek kaliteli yağı da mevcuttur. Onu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ürün dediğim gibi arkadaşlar Polonya malı, gayet kaliteli. Tecrübeyle sabittir. Yaklaşık 6 aydır kullanıyorum. Özellikle şu Gun Cleaner muhteşem bir formül arkadaşlar. Yoğun 1000 atış, 1500 atıştan sonra şu gördüğünüz şeyin içi ağzına kadar simsiyah suyla doluyor. Gayet güzel iş çıkartmış adamlar. Getirene, ithal edene eline emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Bir başka videoda tekrar görüşürüz.